Orhan Uğuroğlu, Yeni Çağ Gazetesi. İstanbul işgal altında demokrasi itlaf edildi. İtilaf devletleri tarafından İstanbul'un ilk işgali on üç Kasım bin dokuz yüz on sekizde oldu. Önemli ve stratejik noktaları kontrol altına alındı ancak idareye el konulmadı. İtilaf devletleri tarafından İstanbul'un ikinci işgali on altı Mart bin dokuz yüz yirmide oldu ve idareye el konuldu. İngiliz işgali günlerinde halkın toplantı yapması yasaklandı. İngilizlerin işgal günlerinde tutuklama yaşandı. İtilaf devletlerinin İstanbul'u işgalini gören Mustafa Kemal Paşa dedi ki, geldikleri gibi giderler. dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi iki'ne geldiğinde İzmir'in kurtuluşundan sonra Mustafa Kemal Paşa İstanbul'u kurtarmak için Türk ordusuna İngiliz ve Fransız işgalindeki Çanakkale'ye hareket etmeleri emrini verdi. Bu emir üzerine İngiltere ile savaşın eşiğine gelindi. Muhafazakar Parti ile Liberal Parti koalisyon iktidarının başbakanı David Lloyd George karşı taarruz istedi ama İtilaf devletleri karşı çıktı. George'u gereksiz bir savaşla itham eden Muhafazakar Parti Carlton Club deklarasyonuyla koalisyondan ayrıldı. Savaş yanlısı Lloyd George hükümeti düştü. Şükrü Nail Paşa komutasında üçüncü Kolordu altı Ekim bin dokuz yüz yirmi ikide İstanbul'a girdi ve işgal sona erdi. Padişah Vahdettin, Mustafa Kemal ve arkadaşları için idam kararı aldı. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a ilk adımla başlayan Kurtuluş otuz Ağustos zaferiyle taçlandı. İtilaf devletleri yenildi ve vatan toprağından defedildi. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Laik Demokratik Türkiye Cumhuriyeti Devleti kuruldu. Aradan yüz üç yıl geçti. Teşbihte hata olmaz. İtilaf partilerinin iktidarı tarafından on dokuz Mart iki bin yirmi beşte İstanbul üçüncü kez işgal edildi. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu gözaltına alındı. Metro istasyonları ve Taksim Meydanı başta olmak üzere stratejik noktalar kontrol altına alındı ancak Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na el konulmadı. altı gün toplantı ve yürüyüş İstanbul'da yasaklandı. Çok sayıda gözaltı ve tutuklama yaşandı. otuz bir Mart iki bin yirmi dörtte ikinci parti olarak hezimete uğrayan A K P önderliğindeki İtilaf Partileri, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimini üç kez kaybetmenin intikamını alma peşindeydiler. Dava üstüne dava açıyorlardı ama C H P'de Ekrem İmamoğlu da yılmıyordu ve İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanlığı adaylığı ilan edildi. Türk milleti büyük teveccüh gösterince tek çare kalmıştı ki o da devreye alındı. Ekrem İmamoğlu örgüt kurmak suçlamasıyla gözaltına alındı. Hatırlatmam gerekir ki Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Başkomutanı yirmi altıncı Genelkurmay Başkanı İlker Başbuğ, silahlı terör örgütü kurmak suçlamasıyla yirmi altı ay cezaevinde esir tutuldu. on dokuz Mart iki bin yirmi beşte İstanbul işgal edildi. Demokrasi itlaf edildi. Ekrem İmamoğlu'na siyaseten ne yaparlarsa yapsınlar ama bilsinler ki ilk seçimde üç Kasım iki bin ikide geldikleri gibi gidecekler. Faşizm Kartaca gibi yıkılacak.